Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse anlamca bütünlük sağlanır? Yazmak, Ali Topu at cümlesini 7 değişik şekilde kurabilme becerisidir. Maharet, top kelimesini kullanmadan topu anlatabilmekte, yani üstüne ondan ikinci, üçüncü anlamlar devşirebilmekte. Benim daha soyut ya da sanatlıdan anladığım bu. Yani bu kaygıyı ne kadar taşırsanız diliniz, kurgunuz, üslubunuz o kadar incelir demiş. Cevap şıklarına baktığımızda en uygun dilde çok anlamlılıktır. Sözcüklerin anlam genişlemesi yoluyla burada da bahsettiği gibi yeni anlamlar kazanması ve birçok anlamı ifade etmesidir. Cevabımız A seçeneği. Bu parçadaki numaralandırılmış cümlelerin hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? E-kitabın yeterli ilgiyi görmemesinin kuşkusuz çeşitli nedenleri vardır. En önemli neden olarak kitap okurunun okuma alışkanlığına uygun bir model olmadığı ileri sürülüyor. E-kitap üretiminin de fiyatlarının da kağıda basılı kitaptan çok da ucuz olmaması da bir etken. Esas neden olarak tekrar etmiş nedenleri sayıyor. Kitap okumak için özel olarak tabletler bir yana normal tabletleri de satın almaması, cep telefonları ile her işin görülmesi öne sürülüyor. Cep telefonları da ne kadar büyük olursa olsun kitabı okumak için uygun aletler değil demiş. Burada cep telefonunu bir eleştiri getirdiği için cevabımız E seçeneği. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerin hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Türkiye'de hangi sorunu tahlil etmeye kalkarsak altından eğitim çıkıyor. Öncelikle meselemizin eğitim olduğu herkesin kabul ettiği bir gerçek. Ama onca gayrete rağmen eğitimde istenilen ve çağın ihtiyaçlarına karşılık veren bir eğitim düzeyine ulaşamadığımız da bir gerçek. Atatürk'ün görmek istediği nesil ancak eğitim yoluyla yaratılabilir. Her geçen gün kıymetini daha iyi anladığımız Atatürk de Cumhuriyeti kurarken hayati ve öncelikli önemi dolayısıyla eğitime ağırlık vermiştir demiş. Burada 4'te bir anda Atatürk'ün nasıl bir nesil yetiştirmeye, nasıl bir nesil yaratmaya çalıştığı hakkında Bir geçiş yapmış fakat 5'te bir örnek vermiş eğitimi de içine katarak, yani en uygun cevap D seçeneği. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerin hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Büyük bir uykunun mevsimidir kış. Yalnızca doğa değil, insanoğlu da onunla birlikte bu uykuya hazırlar, bedenini değilse de ruhunu. İlkbaharın sağaltıcı neşesi, yazın baştan çıkarıcı enerjisi ve sonbaharın hüznünün ardından kış bir teselli gibi geliverir. Şimdi ruhu uykuya yatırma zamanıdır. Uyku, çünkü unutabilmek için önce hatırlamamız gerekir demiş. 5'te çok farklı bir şeye değinmiş. Uyumanın ve unutmanın zamanıdır. Uyumak ve unutmak. Tıpkı Ahmet Muhip Dıranas'ın da dediği gibi beyaz dokusunda bu saf rüyanın göğe uzanır tek tenha bir kamış, sırf unutmak için unutmak ey kış, büyük yalnızlığını dünyanın demiş. Yani en uygun cevap D seçeneği.